Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yürek Kardeşliği kanalına hoş geldiniz. Dün aldığım ve BİM'in şu anda aktüel ürünlerinde ve aktüel ürünlerinde bazı mağazalarında bulunan sevimli zamanlayıcı. Bunu ilk gördüğümde ben de şaşırdım ama şeyde bayağı büyük gösteriyordu. İnternetten baktığımda kataloglarına böyle bir ürün çıktı. Şöyle bir poşet çıkıyor. İçinde herhangi bir kullanım kılavuzu yok. Bunu bir kenara bırakalım ve kutuyu inceleyelim. Kutuyu inceleyecek olursak şöyle netlerse kameramız. Evet, 0 ile 60 dakika arasında zamanlıyor. Kurma mekanik sistem. Pil gerektirmiyor. Sevimli bir kedi figürü var. Tek bir figür olarak görmüşler. Bunu yaparken ilk önce varsayılan konum zaten 0 oluyor. Birazdan da göstereceğim uygulamasında da. Saat yönüne çeviriyorsunuz ve istediğiniz saat yönüne çevirdikten sonra zaten tik takları duyuyorsunuz. Ondan sonra da saniyenizi belirliyorsunuz. Küçük bir zil şey var. Bunun haricinde herhangi bir şey yok. Pilsiz çalışıyormuş. Geleneksel kurmalı saat diyor. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Mesela çay demlediniz veya çaydanlığı ocağa koydunuz. Genellikle benim gibi dalgınsanız ve uykuya da alışkınsanız veya bir işte uğraşıp unuttuğunuz zaman oluyorsa bunu kurup, ben bugün 30 dakikaya kurmuştum. Zaten 0 ile 60 dakika arasında olduğu için, evet, 0 ile 60 dakika arasında ben 30 dakikaya kurdum. Öylelikle aklıma geldi ve zaten uyarısını da verdim. Ve bu figürlü saate gelecek olursak şöyle, bunu ilk aldığınızda şu kenarında herhangi bir oynamaması için şöyle bir güvenlik bandı koymuşlar. Bilmem okunabilecek durumda mı ama şöyle göstereyim. Yani saati diyor bir tur döndürün. Daha sonra diyor, daha sonrasında da işte ayarlayın diyor. Şöyle bakacak olursak saat yönüne doğru, yani sağdan sola doğru şöyle Yaptığınızda 55 saniye zaten. Buradan da geri ne yapıyorsunuz? Böyle ayarlıyorsunuz. Tik tak sesleri geliyor zaten bakın. Korumalı bir saat. Yani içinde bildiğiniz mekanik bir şey var. Şuradaki konum dediği kedinin burun kısmında olan. Ben fazla bekletmeyeceğim. Şöyle bir ses veriyor. Ve bundan sonra da zaten şu sıfır konumuna gelene kadar bu tik taklar devam ediyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü ürün tanıtımımız buydu. BİM'den aldığım kedi figürlü sevimli zamanlayıcı. Yemeklerde mesela yemek yaptığınızda, ders çalışırken veya ne bileyim test çözerken falan işinize yarayan bir figür. Bu da kedi figürü, güzel olmuş. Fiyatı ne kadar? Şu an ben dün aldığımda, bunu dün aldım. 49 lira. Ha, buna 49 lira verilip de alınır mı derseniz bu size kalmış bir şey. İşe yarar mı derseniz ders çalışan biri için işe yarar. Yemek yapmak için işe yarar. Yani yemek yaparken işte ise 5 dakikaya kurup o anda şey yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz da buydu. <clears throat> Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Olumlu olumsuz yorumlara her zaman açığım. Cevabını da veriyorum. Kırmadan cevabını vermeye çalışıyorum. Hayırlı akşamlar.